Selamünaleyküm arkadaşlar. otuzuncu otuz ikinci hikayemiz El-Behilü Cimri. Hemen kelime telaffuzlarımıza geçelim. El-Behilü Cimri, El-Buhalâ'ü cimriler, masrufün harçlık, mesarifü harçlıklar, en-nukudu paralar, en-naktu para, gadibe sinirlendi, el-yevmiye günlük, liratün e, lira para, liratün liralar, yekfi yeter, yu'di veriyor, İsteygaza uyandı, len yapmayacak, etmeyecek. Yani gelek, manayı gelecekte olumsuza çeviriyor len edatı arkadaşlar. El fursatu teneffüs, el furasu teneffüsler, zümelâ'ü arkadaşlar, zemilün arkadaş, es-sandviçat sandviçler, es-sandviç sandviç, el asir meyve suyu, el meyve suyu, el asairu meyve suları, aşaün akşam yemeği, muvafık uygun, kabul olan, kabul etmek, onaylamak, el halib süt, yetfe'u ödüyor. Evet, hemen hikayemize gelelim. Se'ele istediği, Ammaru Ammar veya sordu da diyebiliriz. Ammaru Ammar ümmehü annesinden neyi en tu'diyehü ona vermesini, neyi masrufehü harçlığını kable zehabi gitmeden önce ilel medreseti okula. Ammar annesinden okula gitmeden önce harçlığını vermesini istedi. Fekalet dedi annesi lehü Ammar'a min eyne li benim nereden olsun en nukudu param benim nereden olsun param ütlüp istedi min validik e, ütlüp iste min validike babandan babandan iste diyor yani. Gazibe sinirlendi Ammaru Ammar ve zehebe gitti ilel medreseti okula bidüni masrufin harçlıksız. Fil yevmit taliye ertesi gün talebe istedi Ammaru Ammar min validihi babasından masrufehül el yevmiye masrufehü harçlığını el yevmiye günlük günlük harçlığını harçlığını istedi. Fe e'dahu ona verdi. Kim babası ona vermiş. Ne vermiş? Hamse liratin beş lira. Fekale dedi Ammaru Ammar inneha bu la tekfi yetmez ya ebi ey babacığım. Baba bu yetmez demiş. Kale dedi lehü ona kim validühü babası İndema teudu döndüğünde minel medreseti okuldan se'u'dike sana vereceğim. Bakınız S burada gelecek anlamına taşımış manayı. Se'u'dike sana vereceğim eksera minha bundan daha fazlasını. İştera satın aldı. Ammaru Ammar fil fursati teneffüste ulbete bisküvit bir, bir paket bisküvit satın aldı. Ve hüve o Ammar yenzuru bakıyordu ila zümelaihi arkadaşlarına. Yekülü o arkadaşları yiyor. Es-sandviçat sandviçler yiyor ve yeşrabünü arkadaşları iç, içiyor. Ney el asira meyve suyu.
Ammar teneffüste meyve suyu içen ve sandviçler yiyen veya şöyle sandviçler yiyen ve meyve suyu içen arkadaşlarına bakarken bakarak bir paket bisküvit aldı. Ve indeme ade döndüğünde kim? Validühü babası fil mesai akşam. Babası akşam döndüğünde gale dedi li Ammar Ammar'a. Babası Ammar'a demiş. Yani burada Ammar'ın e, mef'ul olduğunu anlıyoruz. E, İza nimte uyuduğunda biduni aşayin akşam yemeği yemeden yani akşam yemeksiz uyuduğunda se'udike sana vereceğim işrine lira, liraten yirmi lira. Sana yirmi lira vereceğim diyor. Gale Ammar, Ammar dedi ki muvafık ya ebi, tamam baba. Ve indema isteygaza uyandığında Ammar, Ammar sabahan sabah, Ammar sabah uyandığında gale lehü validühü Ammar'a babası dedi ki len teşrabel halibe sütü içmeyeceksin İlla ba'de en tedve'a ancak ödedikten sonra hariç neyi işrine liraten ancak şuradan alıyoruz bunu ancak yirmi lira öde, ödedikten sonra sütü içebilirsin. Yani len aslında teşrabünün yani içme manasını gelecekte olumsuza çevirdi. Ne dedi? Sütü içmeyeceksin ancak şunu şunu yaptıktan sonra içebilirsin. O yüzden biz de öyle çeviriyoruz. Ancak yirmi lira verdikten sonra sütü içebilirsin, içeceksin. Ecabe cevap verdi Ammar Ammar li ebihi babasına. Şükran ya ebi teşekkür ederim babacığım. Ene la uhibbül halibe. Ene ben la uhibbu sevmem el halibe süt ben süt sevmem demiş babasına. Evet hemen Arapça telaffuzunu yapalım. Se'ele Ammar ümmehü en tu'diyehu masrufehu kable zehab ilel medrese. Fekalet le min eyne li en nukud? Utlub min validik. غضب عمار وذهب إلى المدرسة بدون مصروف. في اليوم التالي طلب عمار من والده مصروفه اليومية فأعطاه خمسة ليرة ليرات. فقال عمار إنها لا تكفي يا أبي. قال له والده عندما تعود من المدرسة سأعطيك أكثر منها. اشترى عمار في الفرصة علبة بسكويت وهو ينظر إلى زملائه يأكلون السندويتشات ويشربون العصير.
Ve indema ade validuhu fil mesa kâle li Ammar İzâ nimte bidûni aşâ se'uğdike işrîne lira. Kâle Ammar muvafık ya ebi. Ve indema isteykaza Ammar sabahan kâle lehu validuhu len teşrebel halibe illa ba'de en tedfe işrîne lira. Ecabe Ammar li ebi şükran ya ebi ene la uhibbul halib. Evet, bugün özlü sözümüz yok arkadaşlar. Ee, bir ön- bu videoyu ikinci çekişim. Bir önceki çekişimde seste bir sıkıntı oldu. Sesi güzel algılamamış. O yüzden silip tekrar çektim. Ee, dersimiz bitmiştir. Allah'a emanet olun.